Zaten işleri Allah'ı karıştırmadı mı, ahiret endişesi olmadı mı, kayınvalide kendi kayınvalidesinden gördüğünün faturasını hiç tanımadığı gelini kesmeye çalışıyor. Ya şimdi müessese ayrı, yani sana eziyet eden ayrı, sen faturayı bu tarafa. Yani bu böyle bir şey tamamen kendimizi haklı çıkarmak ve tatmin etmek adına hocam. Kayınvalide yani hocamın bir dersinde veya bir sohbetinde veya beraber konuştuğumuzda geçmişti. Peki demiş benim çektiklerim ne olacak kaynana yani?
Tabii kadın bana dedi.
Yani
Sen haksızsın dedim. Niye böyle yapıyorsun dedim bu çocuklara. Benim çektiklerim ne olacak dedi.
şimdi ahiret varsa senin çektiklerin zaten o hesap edilecek.
Ama buradaki sorun ne? Sen bir şeyler çektin, haklıydın, mazlumsun. Bunları Allah'a havale ettin. İtimat et, Allah senin hakkını alacak. Demek ki yani lafla bir sözle bir itimat var.
İtimat.
Madem Allah'a havale ettin, beddua edince güveniyorsun Allah'a intikamımı alacak diye.
Şimdi insanın aslında üç tane, diğer biraz önce şeye başlamadan önce de konuştuk. Hayvanlar içgüdüsel olarak davranır. İnsanın temel üç tane içgüdüsü var. Birisi ağlamak, biri altını ıslatmak, biri de emmek. Diğer bütün davranışlarımız öğrenilmiş davranış.
Ya.
Yani gelinin kaynanaya, kaynananın geline, damadın kayınbabaya. Bir meşhur yine bir hikaye anlatayım. <laughs> Gelinin biri kaynanasıyla geçimsiz. Artık öyle ki onu öldürmeye karar veriyor. Fakat öldürsün ama suç kendisine kalmasın. Hikmet sahibi bir dayısı var, ona gidiyor. Dayı diyor, ben bu kadını öldüreceğim. Dayanamıyorum artık diyor. Dayısı diyor tamam diyor. Yalnız diyor ben sana bir ilaç vereyim. Sen bu ilacı her gün kayınvalidenin yemeğine peyderbey kat. Bir yıl sonra o eceliyle ölmüş gibi olur. İlaç üzerinde de görünmez. Otopside senin öldürdüğün anlaşılmaz. Olur mu? Olur. Ancak diyor bu bir yıl boyunca kayınvalidene iyi davranacaksın. Anneciğim diyeceksin. Hatırını soracaksın. Ne içer ne yer.
Kimse şüphelenmesin.
Şüphelenmesin. İyi davran. Ya bu gelin öldürmez desinler. Öyle mi öyle? Gelin böyle her gün yemeğe o dayısının verdiği sıvıdan bir damla damlatıyor. Ama kayınvalide seni anneciğim nasılsın, iyi misin, bir şey istiyor musun, bir ihtiyacın var mı? Böyle giderken kayınvalide diyor gelin ne kadar iyi oldu diyor. O da iyi davranmaya başlıyor. Ah kızım çok teşekkür ederim falan derken bir yıl sonra bunlar tabiri caizse kanka oluyorlar.
Yani tiyatro gerçeğe dönüşüyor.
Gerçeğe dönüşüyor.
Sonra gelin dayısının yanına gidiyor. Diyor ki dayıcığım diyor ben vicdan azabı duymaya <laughs> başladım diyor. Sizin verdiğiniz ilaçla kadın ölecek ama aslında benim kayınvalidem ne kadar tatlı bir insanmış, ne kadar hoş bir insanmış. Ne yapacağız diyor. Hikmet sahibi dayı diyor kızım diyor ben sana diyor bir gıda maddesi verdim, zehir değildi. Aslında ben senin gözünü açmaya çalıştım diyor. Sen ön yargılarınla davrandığın için böyle yapıyordun.
Tabii tabii. Baktığını gördün.
Evet, sana öğretilen, sana enjekte edilen şeyle baktın.
Evet.
Gözlükle, gözüne taktığın gözlükle baktın. Gözlerinle bakmadın. Kendi gözlerinle baksan, kendi vicdanınla baksan, kayınvalideni gerçek yüzünü gör. Kayınvaliden de aynen senin gibi komşularının, akrabalarının şişirmesi, dayatması, enjekte ettiği şeyle, zehirle sana baktı. Onun için de siz kendi birbirinizdeki güzellikleri, birbirinizdeki iyilikleri göremediniz. İşte dediğim gibi insanoğlunun o üç içgüdünün dışındaki her şey öğretilmiş, öğrenilmiş davranışlardır. Eğer kötü bir davranışı öğrenebiliyorsa bir insan, neden iyisini öğrenemesin?
Tabii.
Burada
Ebu Cehil'i Efendimiz umutla Müslüman olacak diye bekledi. Dua etti üstelik değil mi?
Evet, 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 evet,
Ebu Cehil ya bu adı üstünde.
bu öğrenebilir davranışları işte üstadım nerede öğreneceğiz? Aslında belki de asıl işin kilit noktası burası. Biz anne babaların bir kısmı bunu havale ediyor. Bu öğrenecek şeyleri okula, özel okula, dershaneye havale ediyor. İşte oradan da o yanlış gözlüklerle yanlış şeyler öğretiliyor. Anne babanın pratikte göstereceği güzellikleri hiç kimse gösteremiyor Abdülbaki Hocam. Ben bazen söylüyorum espri olsun diye liseden sonra 4,5 diplomam var diyorum ben. Ama her şeyi anne ve babamdan öğrendim üstadım. Çünkü rahmetli annem oğlum lavaboya, tuvalete sol ayakta gir, banyoya sol ayakta gir derdi bana. Şimdi ben 52 yaşına geldim. İş yerinde lavaboya gittim mi kapıda duruyorum üstadım. Ayaklarımı değiştiriyorum. Annemin sözü aklıma geliyor.
evet.
Demek ki hani hocam da derslerinde diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye okul, anaları da öğretmen yaptı. Şimdi biz anayı öğretmen olmaktan, örnek olmaktan çektiğimiz an bu açık hiçbir şekilde üstadım maalesef kapanmıyor.
Ama burada bir şeyi konuşalım hocam. Bütün buna rağmen zalim, zalim, tam zalim bir kaynana olmaz bu dünyada diye bir şey yok. Olur.
Olabilir tabii ki.
Yani Nuh Aleyhisselam'ın karısı kaynanaydı ve iyi bir zalimdi işte. Mesela.
Ahlaksız mı ahlaksız bir gelin, bir damat olabilir. Dolayısıyla Allah-u Teala ölümü de yaratıyor, hayatı da yaratıyor dünyada, değil mi? Yani kötülük kalkmaz bu dünyadan. Fakat bu dediğimiz şey zalim oğlu zalim biri mi? Hain oğlu hain biri mi? Bunu ben karar verdiğim zaman yanılma payım çok yüksek. Bu sebeple evliliklerde istişare makamı, danışma büyüğü diye biri bulunduğu sürece evlilik yürür Allah'ın izniyle. Bunu kadim kültürümüzde ailenin büyüğü dede nene bu işi üstlenirdi. Gelinlerini çağırır, Anadolu usulü elini arkasına koyar. Ne yapıyorsunuz siz? Kırarım sizi filan böyle bir üslupla yapıyorlardı. Her köyde, çevre köylerden birinde okumuş, İstanbul görmüş biri bu sorunu çözüyordu. Ona gidiliyordu. Yeni dünyada, şimdiki kültürümüzde aile danışmanları var, psikologlar var, pedagoglar var. Ama bir, bardak taştıktan sonra gidiliyor bunlara. İki, bizi düzeltsin diye değil, beni haklı çıkarsın diye gidiliyor. Dolayısıyla adam hiçbir şey yapamıyor. Ücretini alıyor, terapisini yapıyor, hadi güle güle diyor. Biz mesela bazı aile danışmanı kardeşlerle istişareler yapıyoruz. Ben hep bana gelenler ücretsiz Allah rızası için nasihat ettiğim için beni dinlemiyorlar zannediyordum. <laughs> Yani bir deste para verdikleri halde onları da dinlemiyorlarmış sonunda. Dolayısıyla bardağı taşırmadan dediğini yapmak üzere birine gitmek lazım. Bu olduğu sürece benim kanaatim, binlerce konuya müdahale etmiş birisi olarak, yani kitabi bir bilgi değil, tecrübe bilgisi olarak söylüyorum. Düzelmeyecek dava binde birdir.
Yani
Veya binde üçtür yani.
şu anda rakam bir ama bir hayli azalacağı kesindir hocam.
Bir şartla ama seni haklı çıkarsın diye değil, hakkı bulsun diye kabul ederek gidiyorsan mesele yok hocam.
Kesinlikle. Problem şu hocam, yani diyelim ki bu işte kıskançlığın ya da diğer sebeplerden dolayı şeyin normalleşmesi problem o. Yani bir insan diyelim ki içki içebilir ama onun günah olduğunu bilirse hükmü başkadır ya da başka insan, evet, ama ya bunda ne var ya, bu çağda içilmez mi diye normalleştirirse bunun oluşturacağı yankı, oluşturacağı şey,
Boynu bükük içiyordu.
Yıkım tabii.
çığ, yıkım çok farklı olur. Boşanma, evlenirken kızlar da erkek nasıl olsa böyle bir şey var ya, evlenelim bir ara gibi bir,
Yani kumdan ev yapar gibi.
evet, yani böyle bir bunun normalleşmesi problem bana göre.
Bunun üzerine işte bugün konuştuğumuz konu kıskançlık ve benzeri şeylerde bunu biraz tetiklediği zaman, körüklediği zaman nasıl olsa böyle bir çıkış kapısı sonuna kadar açık, bunu kullanalım tarzı bir şey var. Normalleşme kavramı.
Mevcut dünyadaki yasa mantığı da biraz kışkırtmıyor mu bunu hocam? Teknoloji kışkırtıyor. Sen tek başınasın, tuşa bas diyor.
Evet.
Bakkala gitme getirsinler sana diyor.
Kendine yetiyorsun diyor.
Yetiyorsun diyor. Filmler vesaire, yani mevcut uluslardaki yasal yapılanma kışkırtmıyor mu bu durumu hocam?
Tabii ki kışkırtıyor. Yani bireysel, sen bireysin diyor. Sen bireysin. Yani bireyin hakları, yani ister kadın ister erkek, bireyin hakkı. Sen bireysin, hakların sonuna kadar mahkum değilsin diyor. Bu başlı başına bir kışkırtma.
Gerçi boşanmayı zorlaştırıyor mahkemelerde ama yani yumurta çıkacağı yere geldikten sonra devlet tedbir alıyor. Boşamayı zorlaştırıyor. Şahit getir, bilmem ne getir diyor. Pedagog raporu getir diyor ama tas devrilmiş oluyor bir defa.
Evet. İşte birey olarak sen bireysin, senin hakların var. Bu haklarını dilediğin gibi kullanabilirsin. O birey mesela evlilikte insanlar evlenirken sözleşme yapıyorlar. Evlilik sözleşmesi. Bu ne demektir? Yani başlangıçta eğer ayrılırsak şu benim olacak, şu senin olacak, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Yani baştan güvensizlikle evleniyor. Yani ben sana güvenmiyorum ama bir deneyeceğim.
O bireysellikten biz çıkmıyoruz üstadım hiçbir zaman.
<laughs> Böyle bir tabii çıkmaz.
Biz olmuyor. Mesela benim tanıdığım çevremde karı koca var. İkisi de birbirinden habersiz ev alıyorlar üstadım. Habersiz derken gizli gizli ev alıyorlar. Bu şimdi neden bir koca karısından, eşinden ayrı gizli ev alsın veya eşi hanımefendi neden?
Şirkette bile ortakların haberi oluyor birbirinden.
Çünkü hani acaba hani olur ya hani biz gene dönersek o bireye dönersek yani biz olamazsak bu şüphe olduğu müddetçe üstadım herhalde o bizi gerçekleştirmek de çok mümkün olmayacak yani.
İşte aile olamıyoruz. Yani aile sözlüğe baktım aile ne demek diye şöyle yazıyor. Aile nesep ve nikah yoluyla bir arada bulunan bireylerin, fertlerin tamamı, bir arada yaşayan fertlerin tamamına aile deniyor. Üç aşağı beş yukarı. Fakat işte ben, sen olunca aile olmuyor o zaman.
Değil mi?
Çünkü iki tane ben var o evin içinde.
O tanımı yazanın ailesine de bakmak lazım üstadım yani.
<laughs> Yani işte
Ya o sözlük olarak yazabilir. Uygulaması yoktur bunun ya.
Dolayısıyla işte o aile kavramını ben olma fikri bitmiş, aile yani kadın ve erkek ve diğer fertleriyle birlikte tek bir yapı olamıyor. Sözleşme yapıyor kadın ya da erkek.
Arkasına devleti alıyor, arkasına toplumu alıyor, basını alıyor.
Toplumu alıyor, basını alıyor ve yani çok affedersiniz bir şey söyleyeceğim. Bu yakışık alır mı? Evlilik şu noktaya gelmiş ya da bakış açısı bu. Üniversitedeyken duvara yazmış birisi. Diyor ki evlilik diyor bir kova süt için bir ömür boyu inek beslemeye benzer diyor. Anlatabiliyor muyum? Yani evliliğe bakış açısı bu olmuşsa, sadece cinsellikle sınırlıysa iki türün şeyin cinsin bir araya gelmesi, o zaman her şeyi bekleyebilirsiniz.
Değil mi? Onu da siz o cinselliği bir başka bir yerde farklı bir şekilde elde ediyorsanız o zaman ineği beslemeye gerek kalmıyor.
Her şey beklenebilir. Gerek yok diyor. Ya benim niyetim süt içmek. O zaman niye inek besleyeyim? Param da var. Parasını verir, sütü alırım diyor. Niye inek besleyeyim?
Geldik gene Ömer'in ahiret olmasaydı düşüncesine.
Evet.
Süt her yerde var ama senin sütün değil.
Evet.
Peki Fahri Hocam siz bir özetleseniz ya da Salih Hocam sen de bir özet. Ne konuştuk şimdi bu yani kıskançlığı nereye bağladık, ne getirdik?
Salih Hocam.
Meseleyi hocam insanın eğitilmesine getirdik aslında. İradesini disiplin altına alamayan bir insan idare etmesini de beceremez. Dolayısıyla geçen belki oturumumuzda da benzer noktaya gelmiştik. Çocukların eğitiminden önce annenin, babanın, eşlerin, yetişkinlerin eğitimi ortaya çıkıyor. Psikoloji bilen, dünya hayatından anlayan bir şeyh efendi ile istişareli bir hayat yaşamadıktan sonra, onun eğitimlerinden geçmedikten sonra,
Şeyh Efendi derdin sen ama tarikat şeyhi anlaşıldı. Onun da içinde bulunduğu bir kafası büyük adam manasında diyoruz.
evet, yani bir istişare mekanizması anlamında bir hocayla bu eğitimi gerçekleştirmeden biz hep bu konuları konuşmaya devam ederiz hocam.
Şeyh Efendi büyük adam manasında.
Eğer bu olmazsa.